Annelerimizden birisi bir kapla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir yemek getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları da var orada. Hazreti Ayşe annemiz geldi. Peygamber Efendimizin başka bir hanımından geldi ya yemek. Bir rivayette Zeynep annemiz, bir rivayette Ümmü Seleme annemiz gönderdi yemeği getirdi. Aldı o yemek kabını, bir vurdu, devirdi, yere düştü, kırıldı. Bu bir kriz. Bu krizi kim yönetecek? Peygamber Efendimiz yönetti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hiç Hazreti Ayşe annemize kızmadı. Hiç öfkelenmedi. Eğildi. O sağlam tarafını aldı tabağın. Yemeklerden işte ne varsa geriye koydu. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Gârat ummukum." Anneniz kıskandı dedi. Ve kadınların yapısında kıskançlığın var olduğunu beyan ederek onu mazur gördü. Sonra tabii tabağa gönderirken Hazreti Ayşe annemizin evinden sağlam tabak gönderdi. İşte asıl adamlık bu. Sonra iş işten geçtikten sonra affetmek o herkesin işi. Öfkem bitti. Kırdık, döktük, her türlü zararı verdik. Aradan geçti günler, haftalar, aylar. E sonra ben seni affediyorum. O affetmeler öyle olmuyor biliyor musunuz? Onlar büyük izler bırakıyor. Hocam zor. Tabii ki zor, zordan <laughs> bahsediyoruz yani kolay değil. Ama idareyi kim yapıyor? Erkek yapıyor. Sonradan gidip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize de kızmıyor. Ona bir şey de demiyor. Allah'ım bu ahlakı bize versin.